Bugünkü videomuzun konusu sizlere bir önceki videomda söz verdiğim gibi Almanya'da denklik almak olacak. Şimdi gelelim arkadaşlar denkliği olmayan kişilere. Bunlar ne yapması gerekiyor? Bu arkadaşlar böyle bir dosya geldi benim adresime. Ben Almanya'dan başvurmuştum. Siz de Türkiye'den başvurursanız sizin de Türkiye'ye gelecektir. Bu dosyada benim burada arkadaşlar bir örneği görüyorsunuz. Bu benim mühendislik odasına kayıt olabileceğime, yani denklik aldığımı gösteren belge bu şekilde. Şimdi ben e, bu kuruma hangi evrakları yollamışım hemen sizlere gösteriyorum. Denkliğiniz atıyorum Baden-Württemberg'e geleceksiniz. Diyelim başvurduğunuz denkliği aldınız fakat karar değiştirdiniz. Başka bir bölgeye gittiniz, Hamburg'a gittiniz. Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugünkü videomuzun konusu sizlere bir önceki videomda söz verdiğim gibi Almanya'da denklik almak olacak. Hazırsanız gelin başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Almanya'ya vize almak için, yani D tipi ulusal bir vize almak için, bunun içinde iş arama vizesi de dahil, ya da e, Almanya'dan iş buldunuz Türkiye'de yaşarken ve Blue Card'lı oturuma başvuracaksınız. Bunlar için denkliğinizin olması gerekiyor. Bunlar için gerekli olan denklik ise Anabin isimli sitede ekranda gördüğünüz gibi okulunuzu ve bölümünüzü aratıyorsunuz. Her ikisinin de H artısı olması gerekiyor. Eğer H artısı varsa oradan o çıktıyı alıyorsunuz arkadaşlar. Konsolosluğa giderken vize evrak dosyanızın arasına koyup o şekilde herhangi bir sıkıntı yaşamadan vizeyi tabi diğer evraklarınızda tamsa alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar denkliği olmayan kişilere. Bunlar ne yapması gerekiyor? Bu arkadaşlar eğer meslek ve ön lisans mezunu ise Almanya'da bulunan farklı farklı kurumlardan denkliğe başvurmaları gerekiyor. Bu kurumlar Z A P var, benim bildiğim İ H K FOSA var. Buna benzer her mesleğe hitap eden farklı kurumlar var. Dolayısıyla bu kişiler bunlara başvurmak durumundadırlar. Ben ise arkadaşlar mühendis olduğum için Almanya'da bulunduğum bölgedeki Baden-Württemberg'deki mühendislik odasına başvurumu yaptım. Onlar da benim başvurumu Z A P isimli kuruma göndererek oradan onay aldılar ve bana mühendislik odasına üye olabilir belgemi yolladılar. Bu belge bu dosyanın içinde. Böyle bir dosya geldi benim adresime. Ben Almanya'dan başvurmuştum. Siz de Türkiye'den başvurursanız sizin de Türkiye'ye gelecektir. Bu dosyada benim kuruma P D F olarak yolladığım diplomalarım, transkriplerim ve bunun gibi belgelerim var içinde. Onlar da çıktısını almışlar. Bana denklik belgemle birlikte geri yollamışlar bütün hepsini. Bakalım neler varmış. Hangi dokümanları yollamışım ben bu kuruma denklik almak için.
Burada arkadaşlar bir örneği görüyorsunuz. Bu benim mühendislik odasına kayıt olabileceğime, yani denklik aldığımı gösteren belge bu şekilde. Arkasında da kurallar yazıyor. İşte neye istinaden, hangi okullardan mezun olarak bu denkliği aldığım yazıyor. Bunu şuraya ayırt, bunu şuraya koyalım. Şimdi ben, e, bu kuruma hangi evrakları yollamışım hemen sizlere gösteriyorum. Ben arkadaşlar, e, aynı zamanda ön lisans mezunu olduğum için, e, lisansımı ön lisanstan tamamlamıştım. Ön lisanstaki ve lisanstaki diplomalarımı ve bunların Almanca tercümelerini bu kuruma ilk olarak yolladım. Daha sonra ise transkripleri yolladım. Ön lisans okuduğum üniversiteden indirdiğim ya da aldığım zamanında, e, ve lisanstan, e, aldığım derslerin transkribini eklemişim. Zaten bu transkripte İngilizce olarak da açıklamalar mevcut. O yüzden Almanca'ya çevirme gereği duymadım bunları yollarken. Burada yine aynı zamanda ön lisans, e, diplomamın dokümanları var. Daha sonra arkadaşlar burada Almanya vizem var. Yani iş arama vizesiyle geldiğimi gösteren bir vize var. Daha sonra arkadaşlar Meldebestätigung isimli ikametgah belgem var burada. Onu kesinlikle istediler benden Almanya'dan başvurduğum için. Onun haricinde arkadaşlar Almanca hazırlanmış C V'm var. Pasaportumun yine fotokopisi var. Felç sertifikası belgem var arkadaşlar A iki seviyesinde. Türkiye'deki ça-, e, çalıştığım kurumdan aldığım Certificate of Employment belgem var. Yani orada çalıştığımı gösteren bir belge arkadaşlar. Daha sonra eski müdürümden aldığım referans mektubum var burada. Türkiye, İzmir'de çalışırken ya da yaşarken aldığım sertifikalar var. Stajımı ben yurt dışında yapmıştım arkadaşlar. İspanya, Sevilla'da bir, e, uçak firmasında yapmıştım. Oradan aldığım yine sertifikalarım mevcut burada. Daha sonra arkadaşlar ben tasarım mühendisi olduğum için kullandığım tasarım programının sertifikasını, e, ekledim. Bu eğitimi de yine Almanya'da almıştım. Zamanında çalıştığım firmanın merkezinde almıştım. Onun haricinde yine, e, üniversitede yüksek lisans ve lisans okurken katıldığım arkadaşlar, e, konferanslar var iki tane. Biri lisansta, biri yüksek lisansta. Onlara, o konferanslara katılım sertifikamı ekledim buraya. Daha sonra yine H artı belgelerimi buraya ekledim. Hem ön lisansımın hem lisansımın H artısı olduğuna dair. Ön lisansınki önemli değil. Lisansın H artısını yine ne olur ne olmaz diye ekledim. Zaten H artım olmasaydı da bu denkliği bana vereceklerdi. Zaten amaç denklik almak. Burada da arkadaşlar yine benim lisans diplomam var. Yine onu da eklemişim orijinalini.
Bu kadar arkadaşlar. Almanya'dan denklik almak için bu belgelere ihtiyacınız var. Bunlar eğer İngilizce ise Almanca'ya çevirtmenize gerek yok. Fakat bunlar Türkçe ise Almanca'ya tercüme ettirip ıslak imzalı halini bu kurumlara yollamanız gerekiyor. Ee, eğer Türkiye'den başvuracaksanız postayla istiyorlar. Ee, buradan başvuracaksanız arkadaşlar Almanya'dan ikamet kay-, ikamet kaydınız da olduğu için maille bunları P D F olarak taratıp bu kurumlara yollayabiliyorsunuz. Ben şimdi mühendisler için olanından bahsettim. Mühendisler ve mimarlar için böyle yapılıyor. Sizlere zaten meslek lisesi ya da ön lisans mezunu arkadaşların da nerelere başvuracağından bahsetmiştim. Bu arkadaşlar da aynı bu dokümanları ekleyecekler. Yani farklı bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bana bazı arkadaşlar yorum yapacaktır. İşte ben nasıl yapmalıyım? E, nereye başvurmalıyım? Hangi siteden hangi kuruma başvurmamı nasıl kontrol edeceğim gibi gibi bazı yorumlar gelecektir arkadaşlar. Bu konuda eğer desteğe ihtiyacınız varsa, özel ilgi görmek istiyorsanız yine açıklamalarda, e, linkini bırakacağım Superpeer hesabından bana ulaşabilirsiniz. Birlikte kontrol ederiz. Hangi kuruma başvuracaksınız, hangi evrakları toplamanız gerekiyor. Birlikte de teyit ederek, e, buralara başvuru yapabiliriz arkadaşlar. Son olarak ne kadar ücret ödedim size ondan bahsedeyim. Ben bu kuruma arkadaşlar üç yüz euro para ödedim, havale ettim. Fakat bu miktar, e, bölümden bölüme, diplomadan diplomaya değişecektir. Belki de duyduğum kadarıyla meslek lisesi, e, ya da ön lisans mezunu olanlardan beş yüz altı yüz euro civarı bir para talep edilirken, e, mühendislerden de iki yüz ile üç yüz euro civarı bir para talep ediliyor arkadaşlar. Bu da bölgeden bölgeye değişiklik gösteriyor tabi. Hangi şehre gidecekseniz o şehrin bulunduğu bölgeyi kapsayan denkliğe başvurmanız gerekiyor. Aksi takdirde denkliğiniz, atıyorum Baden-Württemberg'e geleceksiniz. Diyelim başvurduğunuz denkliği aldınız fakat karar değiştirdiniz. Başka bir bölgeye gittiniz, Hamburg'a gittiniz. Orada o sertifikanız geçerli olmayacaktır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Almanya'dan içerikler paylaşmaktayım sizlerle. Yaklaşık iki yıl oldu arkadaşlar. Buna benzer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup beni desteklemeyi, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda başka bir konuyla görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.